26 Mart günü dünyanın en fazla satan elektrikli araç markası olan BYD'nin bilançosu geldi ve bilançoya göre BYD aslında yine satışlarını yüksek seviyede yaparken beklentilerin ama altında kaldı. Şimdi bu çok önemli değil. Beklenti ben her zaman onu söyledim. Beklentiyle karşılaştırmaktan ziyade bir önceki döneme göre ne yaptığına bakmak lazım ve bir önceki döneme göre aslında iyi satmışlar. CEO'nun açıklamalarına göre geçen çeyrekte çok iyi satamamış olsalar bile yıl sonu hedeflerini tutturacaklarını söylüyorlar. Ama ne pahasına. Bakın şimdi hedefi tutturmak bir şey, bir de işin ucunda para kazanıyor muyuz ona bakmak lazım. Ama hepimiz biliyoruz ki elektrikli araç piyasasında çok ciddi bir fiyat savaşı var. Anlaşılan o ki hem Amerika'da hem Avrupa'da hem de Asya'da bu fiyat savaşı devam edecek. Araba satış hedefini tuttursalar bile kazanç hedeflerini bu şirketler tutturamayacak. Ekstra durumlar hariç elektrikli araçlar hala portföylerden ırak kalsın. <laughs>